Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, doksan üç Harbi Senaryosu Osmanlı İmparatorluğu birinci bölüm Part bir e, Age of History iki Conquest iki nokta bir Fix versiyondayız. Hemen ayarlayalım. Zorluk normal, savaş sesi klasik, oyun hızı yüz, e, kaç oluyor toplam? bin, binde yüz doksan olsun. Eğer saldırganlık ise yüzde on altı. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım ve başlayalım bakalım. İlk olarak Osmanlı şu an bayağı bir yıkılmış, etmiş, parçalanmış bir devlet olarak gözüküyor. Ama biz onu tekrardan eski gücüne kavuşturacağız. Bu arada Mısır Kralı bizim vasalımızmış. Bu iyi bir şey. İlhak falan ederiz, alırız. Ben ama öyle hatırlamıyorum. İlk olarak işte söylediğim gibi Sırbistan Devleti ile savaştayız. Kendilerinden bir saldırı gelmedi, güzel. Biraz şöyle küçük küçük ordular. Tamam. Hayır. Tamam tamam. Panik yapmayalım. Sakince oynayalım. Hemen girelim bakalım Sırbistan'a. Of. Biraz kötü bir giriş giriş yaptılar bize. Hemen o toprakları geri kazanacağız. Kazanamadık o toprağı. Ama bu tur garanti veriyorum, kazanacağız o toprağı. Belgrad'a da girelim. Bu tur bitiyor mu? Evet, evet, hayır. Evet, tamam, tamam. Sırbistan devletini aldık, bitirdik, yedik. Yap, dört dört yedik işte yani. Evet, şu anlık böyle gözüküyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir Akdeniz'de çok küçük bir hakimiyetimiz var. Aslında var. Ay yok, Karadeniz'de var biraz. Ama işte ama Ruslar hiç sıcak Akdeniz'e çıkmadı sanırım. Öyle hatırlıyorum ama çıkmış da olabilir.
Evet. Bu orduyu terhis edelim ve paramızı biriktirelim. Para bizim için çok önemli. Maddi sıkıntılar yaşamamız gere- yaşamamamız gerekiyor. Teknoloji puanlarını da verelim. Unutmuşuz savaşta olduğumuz için. Ben araştırmayı vereceğim bayağı. Ordu bakımı önemli bizim için. Bu da önemli. dört, ekonomimiz dört, vergi dört. Arkadaşlar bu arada çok yakın bir zamanda Clash of Clans çekebilirim. Ee, hazırdan bir köyüm varmış aslında. Ben böyle video çekmeden köyü bir belediye binasını dördüncü seviye ama beşinci seviyede yükselecek. Ondan da çekebilirim. Yani Clash of Clans'ta bizim için bir farklılık olur. En son bir farklılık olduğunu pek de kişi izlememişti. Age of Empires iki çekmiştim bilgisayardan. Evet, dört yüz yirmi yedi paramız hızlı birikti. Şimdi seni ilhak edeceğim. Pardon. Evet, ilhak edildi. Çünkü e, Osmanlı Devleti adına daha güçlü bir adım bence. Evet, artık daha güçlüyüz. Ama tabii asimile işlemi yapacak mıyız? Bakalım, yok. İstikrarımız yüzde doksan beş. Sıkıntı yok. Şimdi ben Yunanları bizimle ilişkileri kötü, orada sivilce gibi durmuş bir devlet. Alacağız. İlk önce şu Balkanlardaki şeyleri temizleyeceğiz. Tamam. Bir bakalım. Niye gösteriyor bilmiyorum ama. Hemen savaş ilan edelim. Gel bakalım Yunanlar.
Aslında biz e, normalde de girecektik. E, gerçek hayatta ama işte Ruslar şey yaptı. Girme dedi. Atina'ya girecektik yoksa. Başarılı şekilde ama maalesef olmadı. Ruslar dur dedi. İngilizler ama buna karşı çıktı işte Ruslara. Ama işte sen Atina'ya girersen biz de Erzurum'a gireriz dediler. Ondan sonra Türkler durdu. Ondan dolayı işte. Ruslar olmasaydı gerçek hayatta da elimize geçirebilirdik. Bu bizim için çok güzel bir avantaj olurdu. Maalesef Ruslar yüzünden olmadı. Neyse. Oyunda alırız biz de. Aynen. Bir şey test edeceğim. Orada çıkmıyor. Garip. En dibe gelelim. Hmm. Neyse böyle bir error veriyor ama. Hmm. İki tane kaldı. Ondan sonra asım yaşamı bitiyor. Hasbinallah. Hemen. Tamam bitti artık, bitti. Ha bak işte. Bunlar şey yapmış. Ama yine de biz iyiyiz bayağı. Osmanlı İmparatorluğu seri üçe başladı. Gördüğünüz gibi bence güzel gözüküyoruz. Ama Almanya'nın Almanya sormuş. Avusturya Macaristan İmparatorluğu var yakınımızda. Gün gelecek onları da fethedeceğiz. Zaten fethedebilecek gelmişse geçiyor zaten. Edeceğiz. Onları da edeceğiz. Fethedeceğiz. Her şeyi fethedeceğiz. Bu arada ben Mısır'ı serbest bırakacağım. Bizi oluşturur birkaç sıkıntı. O yüzden serbest bırakacağım Mısır'ı. Orada güzel bir Osmanlı Osmanlı Mısır gibi bir şey bırakacağım. <coughs> Hemen.
Hı, tamam. Gördüğünüz gibi medeniyet oluşturalım. Adı Osmanlı Mısır'ı. Hı. Rengi kırmızı olsun bizim gibi. Başkent Kahire. Bir vasalı serbest lan. Hı, serbest bıraktım. Osmanlı Mısır'ı kuruldu. Aynı benim rengimde gibi görürsün. Vasalı kontrol et. Niye bizim diplomasi puanlarımız bu kadar az veriyor? Neyse. Rengi ayarla. Renk ayarlandı. Bir de biz bunu araştırma vasalı diyelim. Araştırsın yani. Neyse arkadaşlar, ee, bu partının burada sonuna gelelim. Hepsinize çok çok iyi bakın. Çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.